Bunları kendinle savaşarak, bu kusurlarından dolayı kendini suçlayarak değil, bunları anlayışla, bunları şefkatle, bunları sabırla değiştirip dönüştüreceksin. Onun için bunlardan dolayı beğenmediğin yollarından, kusurlarından, gölgenden dolayı kendini suçlamak ve gölgenden kaçmaya çalışmak yerine gölgenle barışmayı seç ve oraya ışık getirmeyi seç. Gölgenin olma sebebi, yani bu mutsuzlukların, öfkenin, kaygılarının, korkularının olma sebebi aydınlığın olmaması, içeride sevginin, anlayışın olmamış olması, bir yerin olgunlaşmanın olmamış olması. Yani bunlar hakikat içinde olmadığı için, hakikate göre yaşamadığın için zihninin sana yaratmış olduğu ızdıraplar ve bu gölge olarak yani kabullenemediğin benliğin, gölge kişiliğin yani ancak onları bilinç altındaki kişilikle yüzleşir, onunla barışırsan ancak değişebilir. Onu kabullenirsen ancak değişebilir. Onu bastırmaya çalışarak ya da onu zorbalıkla itaat ettirerek, zorbalıkla disipline ederek değişmeyecek. Bu beğenmediğin kusurlu yanların, arzuların, coşkun duyguların, cinsellikle ilgili olabilir, başka işlerle ilgili, başka şeylerle ilgili olabilir, öfkenle ilgili olabilir. Yoğun öfken, bundan dolayı şiddete eğilimin, bundan ya da bağımlılık geliştirmen, bir şeylere bağlanman ve bir türlü bırakaman, bundan dolayı kendini yemeyi bırakman lazım. Yani kendini suçlamak, kendine ızdırap çektirmeni arttırır. Kendini suçlamak bunu değiştirmene engel olur. Çünkü suçladığın sürece değişemezsin. Anladığın sürece değişirsin. Anladığın ve çaba gösterdiğin, değiştirme gayreti gösterdiğin sürece şey yaparsın. Onun için enerjini şikayet etmeye, bunları bastırmaya, bunları yok saymaya, bunlardan dolayı suçlamaya, kendine savaşmaya enerjini harcama. Değiştirmeye enerjini harca. Bunları kabullen ve anla. Yaptığın her mantıksız görünen şeyin sana göre bir sebebi var. O sebebini bul.